Şimdi bu hafta P F D K cezaları açıkladı abi. Mourinho saldırıdan sevk edildi. Sportmenliğe aykırıdan ceza aldı. üç maç ceza aldı. Cezaları adil buluyor musun?
Hayır, hayır bulmuyorum. Yani ben üç maçlık cezayı gidip de bir teknik direktörün burnunu sıkma cezasının üç maç olmasını ben kabul edemiyorum. Onu net söyleyeyim yani. Kitabın ortasından konuşurum ben kardeşim. Bak bundan sonra Fenerbahçe haftaya kimle oynuyor? Sivasspor'la. Kim Sivasspor'un hocası? Rıza Çalımbay. Rıza Hoca git Mourinho'nun burnunu çek, zaten üç maç cezası. Ünlü olursun dünyada. Değil mi? Bundan sonra kim herkes gitsin Mourinho'dan makas alsın, burnunu sıksın. üç maç abi cezası zaten. Verebilecek misin daha fazlasını? Ha?
Kağıt üzerinde veremem ben.
Bütün dünyada da manşet olursun ha. Mourinho'nun burnunu sık. Bir anda tak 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 bütün dünyada manşet olursun. Bütün dünya gazetelerine çıkarsın, televizyonlarına çıkarsın yani. O yüzden yapmayın arkadaşlar ya. Yapmayın yani. Bak Fener tahkime bile gitmedi farkındaysan. Niye gitmedi sence?
Abi itiraz edecek bir şey yok çünkü.
Ne oluyor biliyor musun? Bak herkes tahkime gidip indirim bekliyor.
Bindirim gelir.
Yapabilir. Yapabilir. Tahkimin öyle bir hakkı da var. Ya kardeşim sen bana bu dosyayı gönderdin ama bu dosyada az ceza vermişsin derler. Derler. Tak diye yapıştırırlar cezayı. O yüzden hiç tahkime falan bulaşmasınlar zaten. Zaten savunulacak bir tarafı da yok arkadaş yani. O yüzden ben P F D K'nın verdiği ceza arkadaşlar kimse kusura bakmasın. Hiç de adil bulmuyorum.